Efendim bir başka sıcak noktaya İran'a gideceğiz şimdi. 31 eyalette eylemler sürüyor, ülke alev alev yanıyor. Dün gece yine on binlerce kişi sokaktaydı. Devlet binalarından camilere pek çok kritik yer yakıldı. Ülke 2 gündür internet erişimine de kapalı. Ölenlerin sayısı 80'i aştı. Binlerce kişi de gözaltında. Amerikan Başkanı Trump da yine Tahran yönetimini tehdit etti. İran'da son 24 saatte yaşananları izleyelim şimdi.
İran'da eylemler büyüyor. Binlerce kişi sokaklarda, devlet binaları yakılıyor. İran'da yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle başlamıştı eylemler. Kar topu çığa döndü, gösteriler 31 eyaletteki 180 şehre sıçradı. Amerikan Başkanı Trump'ın desteği ve Amerika'da yaşayan eski İran Şahı'nın oğlu Rıza Pehlevi'nin sokağa çıkın çağrısıyla olaylar her geçen gün daha da şiddetlendi. Sokaklar sonunda yangın yerine döndü. Ülke genelinde 48 saattir internet erişimi kesik. Görüntülerin Starlink sayesinde yayınlandığı sanılıyor. Burası iddiaya göre başkent Tahran'daki El Resul Camii. O cami eylemciler tarafından ateşe verildi ve büyük hasar gördü. Çevredeki pek çok araç da o yangında kullanılamaz hale geldi. İddiaya göre güvenlik güçleri bazı bölgelerde silah kullanıyor. İran kaynaklarına göre ölenlerin sayısı 80 civarında, Amerikan medyasına göre ise 200'ü aştı. Gözaltına alınanlar da 2000'e ulaştı. Rejim karşıtlarının eylemlerine hükümet yanlılarından misilleme geldi. Binlerce molla sokağa indi ve göstericilere meydan okudu. Amerikan Başkanı Trump bir kez daha eylemcilere destek verdi. İfadeleri yine tehditkardı.
They start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts.
Tahran yönetiminin geri adım atmaya niyeti yok. Eylemciler de sokakları terk etmeyeceklerini duyurdu. Olayların nasıl sonlanacağını zaman gösterecek.